Harbiden ya.
Bir dakika, ona demiyorum ya.
<laughs>
İnternet düzelmiyor ya.
Ya arıyor ya.
Abi bir fotoğrafım var, dur abi.
Sol 4 ölüm 2. Ne zaman giriyoruz?
Tamam abi.
Armağan'a da daşamın biri gelsin girerik.
Left.
Abi 3 kişi gerek, 4.
Left sol abi.
gelir. Her kim?
Left'i bilerek sol diyorsun diye düşünüyorum.
He he.
Tamam.
Sol değil o bu arada yani.
Yok sen sağ
Onu söyleyelim yani.
Sol olarak kullanmıyor.
anlamında left, sağ anlamında left diyor orada.
Hayır.
Kalanlar.
Hayır.
Left sağ demek
Ya adam da diyor ki ben ikinci anlamını da
Kalanlar.
Hayır.
biliyorum diyor.
Left ayrılmak. Kafanı sikeyim.
Ya abi takıldım bu mu ya?
Ya ben Berke'ye dedim ki ikinci anlamını biliyor musun tarzında bir soru sordum.
Evet.
O da sıkıntı yok biliyorum dedi. Bilerek sol diyorum dedi.
Oğlum bak. Biri seni bırakıyorken İngiliz biri don't left us falan deme sakın. Bizi sollama dersin.
Abi sen ne
don't
Abi sen bana niye koku muamelesi yap amına koyayım?
anlatıyorsun ya? <laughs> Lan biliyoruz biliyoruz zaten.
let's go.
Biliyoruz biliyoruz.
Ya o zaman sen ne anlatıyorsun amına?
Lan ben ona sordum öylesine, o da ben de biliyorum dedi ya.
Ya ettiğiniz sohbete bak ya, kafanızı sikeyim.
Ben öylesine sordum. Allah belanı versin sana var ya, kafam girsin amına koyayım. Yaptığımız sohbete bak ya.
Bana telefondan yazsana Kerem. Ya da Ahmet sende var mı?
Ne?
Yok.
Armağanın mı?
Sen de diyorlar. <laughs>
He, Discord'dan. <laughs>
Ya
Lan
Telefon.
ne diyorsun oğlum?
Abi sen ne diyorsun amına ya?
Steam kütüphanen.
<laughs> Bu sohbet neden bahsediyorsun?
<laughs> Ya oğlum ben sana Left 4 Dead var mı diyorum, sen bana Discord diyorsun Armağan diyor.
Ha?
Bak şimdi Steam adlı çevrim içi oyun platformu uygulamasında
<laughs> Kanki Left 4 Dead var da bende, ben oynayamam şu an. Yarın münazara var, ona çalışıyorum.
Adam tabii geçti çıktı.
Tamam.
Amına koydum ya.
Abi gelirken böyle gülme tutuyor.
Ya giderken
Ben değil mi aslında Kerem abi giderken gelirken böyle bütün süre boyunca gelirdim 20 saniye.
<laughs>
2 saniye falan sürdü lan.
Hı hı. Hayır. Öyle bir zamanlamaya denk getirdim ki. Birinci gelik sen çıkarken denk geldi, ikinci gelik sen gelirken. Sana şey gibi gelmesi lazımdı.
Ha ben o süre boyunca geğiriyorsun sandım lan.
<laughs> İşte ben de bunu bahsediyordum işte.
<laughs> Öyle sandım.
Yok ya. Sen iki kere geğirdi.
Sen iki kere mi geğirdin, bir kere mi geğirdin?
<laughs> Bir sen çıktı da bir.
Ben bir kere diye düşündüm.
Çok iyi ya, çok iyi ya.
Kim yazdım? Bir şey yazmadı daha.
Ananı sikerim.
Kerem abi.
Orospu çocuğu çık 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 çık. Amına kodumun orospusu. Çok kötü korktum, çok kötü korktum amına kodum.
Ay koş.
Kanın gitmiş.
<laughs> Ya oğlum ne var? <laughs> Lan! Alt taptaydım ya.
Abi daha çok komik.
Alt taptaydım ya.
Hayır. Hayır çok komik ya.
Neye gülüyorsunuz genele?
Ben oyunda yer başı.
Ya pompalı bitti lan kodum.
Ya bombanın bitti amına oğlum.
Güzel miydi? Alacaksınız alın kaybede.
Lan.
<laughs> Allah belanı vermesin.
<laughs> Niye çıktı lan?
Sevmiyorum oğlum o map'i.
Çete Osmanlı map'i ben oynamam aga yazdı çıktı. Oyunu.
3-4.
Siktimin oyunu. Siktimin oyunu.
Neyse sallarsınız.
Şey yaparsın. Hı. Ya Ahmet çıkma bak, 5 kişi gerek. Kerem abi de geliyor sonraki el.
Siktimin oyunu. Siktimin oyunu.
Tamam siktimin oyunu.
Siktimin oyunu.
Yine sikersin ama hobi olarak sikersin.
Siktimin oyunu.
Gel bir el daha gir.
Siktimin oyunu.
Hobi olarak sikersin, bir el daha gir.
Ne terliyorum kanki bir dur ya. Sus ya. Siktimin oyunu.
Sik demiyorum. Sikme demiyorum ben sana.
Aa, nasıl sikeceğim ya?
<laughs>
Ya hayır, telefon çalıyor. Olmaz şimdi. Hayır. Sıçayım hayatıma ya oğlum. Yine düşeceğim maçtan. Yine düşeceğim maçtan.
Niye?
Ev telefonu çalınca interneti gidiyor onun.
Tele dedi gitti.
Vallahi ev telefonu çalınca interneti gidiyor onun.
Tele dedi gitti zaten çocuk.
Demiş yer değiştirelim. Aha lan lan oğlum hayır. Aşiret reisi.
<laughs> Lan lan kay.
Aşiret reisi.
<laughs> Hala stairs var.
<laughs> Pike bak.
Adam <laughs> Nice green peek amına koyayım.
Dada bomba.
Lan kaç lan kaç.
Değil değil. Bombaymış ananı siki bombaymış. <laughs>
Yardım et abi de böyle yalvarırım kurtar beni falan diye bağırırsan gelirim.
Demezsem gelmez misin?
<laughs> Bilmiyorum abi.
İkna olmadın he?
Yok.
Vur bana diyeyim o zaman.
<laughs> Hatırladın değil mi?
<laughs>
İple seni.
Ya Arman aynı amına koyayım ne diyeyim.
Değil mi böyle bir şey?
Armağan amına koyayım diyor.
<laughs>
He, ben de onun götüne gireyim böyle. Döne döne Osmanlı şeyiyle topuyla böyle.
Amin.
Yabancılar da hep bir böyle arkadan bir hep müzik çalıyor amına koyayım.
Canı istiyordur.
Biz
<laughs> Biz de işlemci yemesin diye Spotify.
<laughs>
Daha güzel. Yerdeki daha güzel.
kalıyor kalıyor şimdi kalıyor. Hay
<laughs>
be Siktir git peşime geldi amına kodum.
Ah, kaçırdım var ya, enterladım olmadı.
Siktir git. İstemiyorum. Lan.
La bağırma.
Git lan.
Valla deneyelim.
Dışarı bakıyorum ya. Allah.
Sakin ol. TC'ye gidiyorum sadece.
Çok güzel oluyor aslında. Şimdi T49'un
Ne yapayım?
güzel
Ne yapayım lan, ne yapayım lan, ne yapayım, ne yapayım?
Yani
Aaaa, ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım?
152 kalibre artı yani delmesi fena değil. 71 ara 79 deliyormuş.
Götüne sok lan.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bıp bıp. Bıp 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 bıp. Hay ama.
Kıyarız canına biz, bize benzeriz yatarız da mapusa.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok oldu.
<laughs> Seni kafana kız sikeceğim orada.
Asiktir kırıldı lan.
Amına koyayım.
<laughs> Kıracağını düşmemiştim.
Gel buraya amına koydum seni.
Yapma. Ananı sikeyim. Lan lan. Lan lan. Hayır.
Ev labirent oldu amına koyayım.
İmdat. İmdat. Ana. Asiktir. Asiktir. Hayır. Hayır. Gelme. Hayır. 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 Ananı sikeyim. Hayır. Çıkmak istiyorum. Hayır. Hayır. Hayır.